En büyük turizm fuarlarından biri olarak gösteriliyor 20. EMITT Fuarı. Ziyaretçilerine kapılarını açmış durumda. Türkiye'den farklı illerin ve çeşitli dünya ülkelerinin stand kurduğu fuarda İzmir'in turistik ilçesi Çeşme'de var.
Dünyanın en büyük turizm fuarlarından olan 20. EMITT Fuarı'nda Çeşme rüzgarı esti. Türkiye'den farklı illerin ve çeşitli dünya ülkelerinin stand kurduğu fuarda İzmir'in turizm başkenti Çeşme'de yer aldı. 28-31 Ocak tarihleri arasında İstanbul TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen EMITT Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'ndaki Çeşme standının açılışına Çeşme Kaymakamı Mustafa Erkayıran, Çeşme Belediye Başkanı Muhittin Dalgıç ve
Dünya markası bir ilçemiz var.
16 yılında çok bir şey beklemek mümkün değil.
Çeşmeli otelciler katıldı.
Genel
Çeşme'nin New York Times gazetesinde yayınlanan 2016 yılında görülmesi gereken 52 yer içerisinde 14. sırada yer aldığını vurgulayan Kaymakam Erkayıran, Çeşme'yi dünya markası bir ilçe olarak adlandırdı.
İlçemiz New York Times gazetesi tarafından 2016 yılında gidilmesi gereken 52 yer içerisinde 14. sırada yer aldı. Bu ilçemizin artık ülkemiz sınırları dışına taşan bir bilinirliğinin, ününün olduğunu gösterir. Yani dünya markası bir ilçemiz var.
Çeşme Belediye Başkanı Muhittin Dalgıç ise terörün turizmi de olumsuz etkilediğini vurguladı.
Maalesef 2016 yılında çok bir şey beklemek mümkün değil. Genel konjonktör olarak bakarsanız şu andaki ülkenin içerisinde bulunduğu durum, terör faaliyetlerinin olması, içerideki o çatışmalar, Suriye, komşular hepsi çok ciddi etki ediyor. Ama inşallah Çeşme olarak da biz en az etkilenenlerden biri olacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi Manisa'nın Çiçeği Burnu'nda il başkanı Halil Tokul, Manisa Valisi Erdoğan Bektaş'a nezaket ziyaretinde bulundu. Vali Bektaş, Başkan Tokul'a yeni görevinde başarılar diledi. Bu arada Başkan Halil Tokul ziyarette yeni anayasa konusunda değindi. CHP'nin yeni anayasaya sıcak